ülkedeki insanların güvenlik meseleleri, terör ya da benzeri meselelere ilişkin hassasiyeti azalmış durumda. Önemli sorun başlıkları içerisinde çok alt sıralara düşmüş durumda bunlar. Dolayısıyla bunlar üzerinden bir motivasyon üretmek hem kendi seçmeni için çok zor hem muhalefete sıkıştırmak için çok elverişli değil. Yani hani şimdi HDP'yi Giderek daha fazla kriminalize ediyor ama hani kimse şunun cevabı kendileri dahil kimse şunun cevabını veremiyor. Niye dört yıl önceye göre şu anda HDP'nin kapatılması daha acil? Yani şu geçen 3 yıl içerisinde HDP fazladan ne yaptığı için daha büyük tehlike haline geldiğinin cevabını Bahçeli bile kimseye aslında veremiyor. Niye yani hani niye dört sene önce böyle bir tezle ortada değildin? Şimdi ne oldu da şimdi bunun olması gerekiyor. Ama ben bu nedenlerle yani mecburiyetler yüzünden HDP üzerindeki baskının ve bu tür iddiaların gerilemeyeceğini hatta biraz da daha fazla arttırılacağı kanaatindeyim.